Şimdi Kırkağaç'tan gelen kavun çekirdeklerimiz 6 saat suda bekletiliyor. Çekirdekler şişiyor. Şiştikten sonra yumuşuyor. 6 saat sonra süzüp 3-4 kere temizleyip saf tertemiz hale çekirdeklerimiz hazır oluyor. Ondan sonra havanamıza doldurup havanamıza uzun bir süre bunları dövüp eziyoruz. Bu süre çok uzun bir süre. İyice çekirdekler hamur gibi olması lazım ki işimize yarasın. Şekerle özleştirip hamur yapıyoruz. Şekerle özleşen havanda dövdüğümüz çekirdekler hamur haline alıyor. Bundan sonraki kısım bunu sulandırıp iyice yumuşatmak. İyice dağılacak şekilde hamurumuzu eziyoruz. Şimdi işin en keyifli kısmı da pişmesi kalıyor. İşlemler aslında uzun. Fakat biz bunu videoya sığdırmak için kısa kısa özetledik. İşin en güzel kısmı da burası.